Camın önünde oturmuş sigara içiyorum. Nefesimi böyle duyar gibiyim. Saat gecenin üçü. Odamı da hiçbir şey aydınlatmıyor. Böyle sokak lambaları falan var sadece işte. İçime de çekmiyorum bu sigarayı ya. Köpekler havlıyor. Bazen ateş böcekleri de görüyorum. Nefesimi hala duyar gibiyim. Arabalar böyle çok nadir geçiyor burada. Yani hayat böyle yok gibi bir şey. Bir nefes daha alacağım sigaramdan. Kollarım çok halsiz. Aklımda böyle sürekli tek bir şarkı dönüyor. İşin garibi sanki bir yerde hani çalar da duyuyor hissine kapılır ya böyle insan. Öyle. Pencerede yansımamı görüyorum. Çok korkunç gözüküyorum. Hava biraz böyle ılık. Yani sıcağa yakın. Yıldız da yok burada. Bir nefes daha aldım sigaramdan. Bu sefer tam anlamıyla duyuyorum nefesimi. Göz kapaklarım bir türlü kapanmıyor. Yaprak kımıldamıyor burada. Her şey fazla sessiz. Yansımamı gördüm yine. Ben olduğuma inanasım gelmiyor. Sigaram bitti. Nefesimi duyamadığımı fark ediyorum şimdi. Artık uyumanın vakti geldi sanırım. Bütün sokak lambalarını söndürüp masamdakini açıyorum. Böyle daha iyi.